Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Semih, kanalıma hoş geldiniz. Üzücü bir haberle karşınızdayım. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim çanını açarsanız çok sevinirim. Star TV'de hafta içi her gün canlı olarak yayınlanan Serap Paköz'ün sunduğu Gerçeğin Peşinde programında 27 yıllık cinayet iddiası ortaya çıktı. Yıllar önce ikinci evliliğinden olan ve evlatlık verilen çocuğunu aramak için Gerçeğin Peşinde programına katılan Hatice H. canlı yayında ilk evliliğinden olan 2 günlük bebeğinin herkesten saklanan bir cinayetle öldürüldüğünü itiraf etti. 2 günlükken ölen bebek için Hatice H ve annesi Güllü Hanım birbirini suçladı. Hatice H 27 sene önce doğan bebeğini annesinin öldürdüğünü iddia ederken annesi Güllü Hanım ise yeni doğan bebeği kızı Hatice'nin öldürdüğünü iddia etti. Hatice H bebeğinin ölüsüyle 2 gün baş başa kaldığını da iddia etti. Canlı yayında annesiyle yüzleşen Hatice H annesini 2 günlük bebeğini öldürmekle suçladı. Bunun üzerine stüdyoya gelen polis ekipleri canlı yayında Hatice H'yi gözaltına aldı. Siz de gündeme dair sıcak gelişmeleri takip etmek için kanalıma abone olup bildirim çanını açarsanız çok sevinirim.